Oh yeah.
With our partners and allies.
Kolumuz uzundur dedi. Önce Irak'ta, şimdi de Suriye'de vurdu.
We can't erase every trace of evil from the world.
Amerikan Başkanı Barack Obama'nın iki gazetecinin IŞİD tarafından infaz edilmesinden sonra kullandığı bu cümle dikkat çekiciydi.
It will take time to eradicate a cancer like ISIL.
Adalet mutlaka yerini bulacaktır. Kolumuzun uzun olduğunu öğrenecekler dedi ve operasyon sinyalini verdi.
And in the city of Mosul.
IŞİD'le mücadele planını belirlemesinden 10 gün sonra da ordu harekete geçti. Kara harekatına karşı olduğu bilinen Obama hava saldırısı için emir verdi ve o operasyon başladı. Sabaha karşı ilk kez vurulan Suriye'de örgütün Rakka kentindeki karargahlar hedef alındı. Suudi Arabistan, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn ve Katar'la birlikte 5 Arap ülkesinin destek verdiği saldırıda Deir ez-Zor da vuruldu. Her iki kentte 50 nokta vuruldu. Ayrıca Türkiye'nin yanı başındaki bazı bölgeler de bombalandı. Tomahawk füzeleri, saldırı ve bombardıman uçaklarının kullanıldığı iki düzine saldırıda Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinin karşısında bulunan Tel Abyad'da hedef alındı. Kasabaya 3 saldırı düzenlendi.
Doom 02 has movers just below our position, just below our position.
Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Direktörü hava saldırılarında İdlib ve Halep kentlerinde El Nusra'nın da vurulduğunu açıkladı. Bu arada gözler Amerika'nın Türkiye'deki askeri üssü İncirlik'teydi. Komutanlar teyakkuzdaydı. Operasyon an be an takip edilirken üstten henüz fiili bir katkı sağlanmadı.
Yeah. What's up, baby, your mage in?
Amerika'nın vurduğu bölgelerde IŞİD kuvvetlerinin 3'te 2'sinin yaşadığı tahmin ediliyor. IŞİD'in 30 bin kişiyi aşan organize kuvvetlerinin 20 bini Suriye sınırları içinde yer alıyor.
Battle continues, and the brothers brazenly push forward.